Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Türkiye otuz bir Mart yerel seçimlerinden çıkan sürpriz sonuçları konuşurken Amerikalı bankacılık devi Goldman Sachs seçimlerin ardından Türkiye ekonomisine yönelik ilk değerlendirmesini yayınladı. Goldman Sachs analistleri Türk lirası için olumlu bir performans beklediğini ifade etti. Analistler seçimlerin geride kalmasının ardından artan sermaye akımlarıyla Türk lirasının geçen aylara kıyasla daha iyi bir performans sergilemesini bekliyor. Yerel seçimlerin tartışmasız geçmesine vurgu yapılırken mevcut ekonomi politikalarının devam edeceğine dair mesajların pozitif karşılandığı ifade edildi. Banka önümüzdeki haftalarda sermaye girişlerinin başlayacağına yönelik öngörülerde bulundu. Cari dengedeki hızlı düzelmenin de etkisiyle Türk lirasının önceki aylara göre daha iyi bir performans göstereceği tahmin edildi. Merkez Bankası piyasa katılımcıları iki bin yirmi dört Mart ayı anket sonuçlarına göre katılımcıların yıl sonu dolar kuru beklentisi kırk virgül elli üç olarak kaydedilmişti. Goldman Sachs raporlarında Türkiye ekonomisi için kritik tarihi açıkladı. Yıl sonu enflasyon tahminine de yer verilen raporda enflasyonun Mayıs'ta zirveye çıkacağını ve oradan olumlu baz etkileriyle birlikte yıl sonuna kadar yüzde otuz üçe kadar keskin bir düşüşe başlayacağını tahmin ediyoruz değerlendirmelerinde bulundu. Ramazan'ın bu yıl Mart ayına denk gelmesi nedeniyle artan gıda ve hizmet enflasyonuyla birlikte enflasyonun bu dönemde yüksek seyretmeye devam edeceği öngörüsünde yer verilen raporda olumsuz baz etkisi nedeniyle Mart'ta enflasyonun yıllık bazda yüzde altmış sekiz buçuğa yükseleceğini tahmin ediyoruz denildi. Raporda döviz talebine ilişkin olarak Türk halkının seçimlerden sonra Türk lirasının aşırı değer kaybedeceğine yönelik düşüncelerden kaynaklı artan döviz talebi var. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizinde beş yüz baz puan artışa gitmesinin böyle bir değer kaybı olasılığının düşük olduğuna dair güçlü bir sinyal gönderdiğini düşünüyoruz ifadesine yer verildi. Raporda aylık bazda döviz kurundaki zayıflık nedeniyle yükselen çekirdek mal enflasyonuna karşılık diğer tüketici fiyat endeksi alt kalemlerinde yavaşlama beklendiğine işaret edilerek mevcut enflasyon ortamında ücret artışları ve Ramazan ayının enflasyon üzerindeki toplam etkisini hesaplamanın zorluğu nedeniyle tahminler üzerinde bir belirsizlik olduğu kaydedildi. Öte yandan orta vadeli programda kararlılık vurgusu yapan Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de Eylül iki bin yirmi üçte açıkladığımız orta vadeli programımızı güçlendirerek kararlılıkla uygulanmaya devam edileceğini belirtti. Ana hedefimiz olan enflasyonu kalıcı olarak tek haneye düşürmek için sıkı para, seçici kredi ve gelirler politikasına ilaveten kamuda harcama kontrolü yaparak tasarrufu ön planda tutacağız dedi.